Instagram'a gelen yeni özellik sayesinde artık O B S üzerinden Instagram canlı yayınları açabiliyoruz. Bu videoda O B S nasıl kurulur, sıfırdan yayın ayarları nasıl yapılır ve Instagram üzerinden yayın nasıl açılır, bunların hepsini göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Google'a O B S yazıyoruz ve aratıyoruz. Ve ikinci sırada Download O B S Studio diye geldi. Buna tıklıyoruz. Girdiğiniz linkin bu şekilde olduğuna dikkat edin. Bu orijinal kendi sitesi ve tamamen ücretsiz bir yazılım zaten O B S. Buradan en üstteki mavi download butonuna basıyoruz ve indirme başlıyor. İndirme tamamlandı. Bu şekilde bir dosya bizi karşılıyor. Bu dosyaya çift tıklıyoruz. Normal bir kurulum işleminde olduğu gibi ileri ileri diyoruz ve install yani yükle diyerek kurulumun tamamlanmasını bekliyoruz. Ve kurulum işlemimiz tamamlandı. Finish butonuna basıp kurulumu bitiriyoruz. Zaten kurulumun sonunda O B S'i çalıştır şeklinde bir seçenek aktifti. O yüzden buradan O B S'imiz açıldı. Şimdi O B S'i kurup ilk açtığımızda karşımıza böyle bir ekran gelecek. Bu O B S'in yukarıda da gördüğünüz gibi otomatik yapılandırma sihirbazı. Yani burada O B S'i yayın için mi kullanacaksınız yoksa kayıt için mi kullanacaksınız? Bunların bilgisini veriyorsunuz. O B S'in sihirbazı da otomatik kurulum sihirbazı da ona göre size gerekli ayarları yapıyor. Biz burada yayın için en iyi hale getir, kayıt ikinci sırada seçeneğini seçebiliriz. Yani bu seçenek şu demek oluyor. Aslında yayın yapacağız ama arada ekran kaydı vesaire gibi şeyler de alacağız. Ona göre ayarla demek oluyor. İkincisi sadece kayıt işlemi yapacak kullanıcılar için. Sadece kayıt için ayarları yapıyor. Herhangi bir yayın ayarı yapmıyor. Üçüncüsü ise başka bir videonun konusu. O yüzden burada yapmamız gereken zaten seçili olan birinci seçeneği, yani yayın için en iyi hale getir seçeneğini seçmek. Buradan ileri diyoruz. Buradaki ekranda tuval boyutu diyor. Bu tuval boyutu dediği O B S'te pencerelerimizi ve kameramızı ekleyeceğimiz pencerenin boyutu demek oluyor. Buraya tıkladığınız zaman diğer seçenekler de mevcut gördüğünüz gibi. Kendisi bin dokuz yüz yirmiye bin seksen seçmiş varsayılan olarak. İsterseniz yedi yüz yirmi p çözünürlük için de var. Burada da monitörlerinizi görebilirsiniz. Bende iki tane monitör olduğu için birisi iki K, birisi bin seksen p. Gördüğünüz gibi bunlar da burada çıktı. Şu anda videoyu çekmiş olduğum monitör iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk, yani iki K monitör olduğu için bunu seçiyorum. Burada ne seçtiğiniz çok önemli değil. Alt kısımda ise F P S'i seçiyorsunuz. Eğer burada oturup bilgisayar başında bir kayıt alacaksanız zaten otuz F P S yeterli olur. Dilerseniz başka bir seçeneği de seçebilirsiniz. İleri diyoruz. Ardından hangi platform üzerinden yayın yapacağımızı soruyor. Buradaki seçeneklerde şu an için Instagram yok. O yüzden buradan özel seçeneğine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bizden sunucu ve yayın anahtarı bilgisi istiyor. Bu bilgiyi almak için bilgisayarımızdan tarayıcımıza, yani yayın yapmak istediğimiz Instagram hesabımıza giriş yapıyoruz. Bilgisayarımın tarayıcısından yayın yapmak istediğim Instagram hesabına giriş yapıyorum. Buradan oluştur butonuna tıklıyorum ve canlı yayın seçeneğini seçiyorum. Burada bizden yayınımıza bir başlık eklememizi istiyor.
Ben deneme yazacağım. Dilerseniz şuradaki kitle butonuna basarak bu yayının herkese açık olup olmamasını ayarlayabiliyorsunuz. Herkese açık seçeneğini seçtiğinizde normal şekilde bir canlı yayın oluyor. Yani sizi takip eden herkese yayında olduğunuzun bildirimi gidiyor. Alıştırma seçeneğinde ise kimseye bildirim gitmiyor. Normalde siz üstteki herkese açık olanı seçeceksiniz. Fakat ben burada videosunu çektiğim için, deneme yaptığım için alıştırmayı seçeceğim ki insanlara bildirim gitmesin. Dediğim gibi burada siz herkese açık olanı seçin. Ben deneme amaçlı yaptığım için alıştırmayı seçiyorum. Ardından altındaki ileri butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada yayın internet adresi ve yayın anahtarı diye iki farklı bilgi geldi. Sağ taraftaki kopyala butonuna tıklayarak önce yayın internet adresi bilgisini kopyalıyorum. Buradaki O B S'imdeki sunucu bölümüne yapıştırıyorum. Ardından tekrar tarayıcıma dönüş yapıyorum. Bu sefer yayın anahtarının yanındaki kopyala butonuna basıp bunu kopyalıyorum. Sonra O B S'e gelip yayın anahtarı bölümüne de bu bilgiyi yapıştırıyorum. Evet, şu an yayın için gerekli bilgileri O B S programına girmiş olduk. Şimdi yapmamız gereken alttaki ileri butonuna basmak. Burada bir uyarı çıkıyor. Buna evet diyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda gerekli bağlantıları sağlıyor. Yanılmıyorsam burada bizim için en uygun yayın sunucusunu arıyor. Yayınımızın stabil olabilmesi için. Evet, biraz bekledikten sonra karşımıza yapacağımız yayının özetinin olduğu bir bilgi ekranı geliyor. Bu bilgi ekranında yayınımızın bit hızı, on bin bit yayın yapacağımız. Benim ekran kartım iyi olduğu için otomatik olarak ekran kartımı seçmiş. Eğer işlemciniz iyiyse burada yanılmıyorsam X iki yüz altmış dört şeklinde yazıyordu işlemciyi seçtiği zaman. Burada işte yayınla ilgili çeşitli detaylar var. Burada tek yapmamız gereken aşağıdaki ayarları uygula butonuna basmak. Şu anda O B S kendi ayar sihirbazı ile bizim için yayın ayarlarını bilgisayarımız için en uygun şekilde yaptı. Biz de hemen ardından tarayıcı üzerinden yayın yapmak istediğimiz Instagram hesabımıza giriş yaparak yayın için gerekli olan bilgileri O B S programına girmiş olduk. Şimdi burada yapmamız gereken kaynaklar bölümüne boş bir yere sağ tıklayarak ve ekle diyerek de yapabilirsiniz. Sol alttaki artı butonuna basarak da yapabilirsiniz. Fark etmez. Buradaki seçenekler arasından ekran yakalamayı seçersek ekranımızdaki her şey görünür. Eğer bir oyun yayını yapacaksak oyun yakalamayı seçip oynayacağımız oyunu seçerek önce oyunu arkada açmanız gerekiyor. Ardından O B S'ten seçmeniz gerekiyor, aklınızda olsun. Bu şekilde oyun yayını yapabilirsiniz. Ya da pencere yakalamayı seçerek tek bir uygulamayı yayına verebilirsiniz. Ben burada ekran yakalamayı tercih edeceğim. Monitörümdeki her şey görünsün istiyorum. Zaten iki tane monitörüm var. Bir tanesindeki tüm görüntü yayına gitsin istiyorum. Buraya isterseniz farklı bir isim verebilirsiniz. Mesela bu benim birinci monitörüm olduğu için ben buraya monitör bir yazdım. Tamam dedim. Bunu otomatikte bırakabilirsiniz veya buradan işletim sisteminizi seçebilirsiniz. Ben genelde burayı değiştirmiyorum. Burada hangi monitörümü ekrana vereceğimi soruyor. Birinci monitör, yani şu an kullandığım monitörü ekrana vereceğim için bunu seçiyorum. İmleci yakala seçeneği zaten tikli oluyor. Bu işaretli olduğunda gördüğünüz gibi mouse'unuzda kayda dahil oluyor. Tamam diyorum. Şu anda birinci monitörümde O B S olduğu için gördüğünüz gibi O B S'im görünüyor. Şöyle pencereyi küçülttüğümde arkada Chrome'da Instagram hesabım açık. Onu da görebiliyorsunuz. Şimdi yapmamız gereken buraya bir de kendi görüntümüzü eklemek. Yine buradaki artı butonundan veya boş bir alana sağ tıklayıp ekle diyerek buradan video yakalama aygıtını seçiyoruz. Buna isterseniz kamera diyebilirsiniz ya da webcam ya da hiçbir isim vermeyebilirsiniz. Ben kamera yazıyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi kameram ekrana geldi. Şimdi bunu şu kenardaki kırmızı çizgileri görüyorsunuz. Buradaki herhangi bir noktaya altta üç tane, yanlarda birer tane ve yukarıda üç tane şeklinde. Buradaki herhangi bir noktaya şöyle geldiğiniz zaman mouse'unuzun simgesi değişiyor. Şöyle mouse'unuzun imleci değiştiğinde mouse'unuzun sol tuşuna basılı tutarak şöyle küçültüyorsunuz. Şu anda şöyle bir görüntü oluyor. Üstte benim görüntüm var, aşağıda ise tarayıcı var. Şimdi tabii ki burada önemli olan bir nokta var. O B S otomatik ayarlarda yatay formatta ayar yapıyor. Fakat bize dikey bir görüntü lazım. Çünkü Instagram'da yayın yapacağız ve genelde telefonlardan, yani mobil cihazlardan izlenecek. O yüzden sağ alttaki ayarlar butonuna basıyoruz. Buradan video seçeneğine tıklıyoruz. Buradaki ayarları normalde bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yatay. Biz bunu dikey yapmak istiyoruz. O yüzden bin seksen çarpı bin dokuz yüz yirmi yapıyoruz. Buna bin seksen çarpı bin dokuz yüz yirmi yazdım. Altına da aynı şekilde yaptım. F P S'imiz otuz zaten. Uygula, tamam diyorum. Gördüğünüz gibi ekranımız dikey şekilde ayarlanmış oldu. Şöyle bunları tekrardan şöyle ayarlıyorum. Bu da monitörümüzün görüntüsü. Şöyle şunu da küçültelim ekrana sığacak şekilde. Şöyle ortalıyorum bunu da. Şu an görmüş olduğunuz gibi üst tarafta benim görüntüm, alt tarafta ise tarayıcımın görüntüsü bulunuyor. Yayına başlamadan önce dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Burada masaüstü ses diye kendisi masaüstünüzün sesini ekliyor zaten. Olur da bir video vesaire izlerseniz bu önemli. Bakın gördüğünüz gibi burada hareket ediyor. Arkadan herhangi bir video veya müzik açıp buranın oynayıp oynamadığını şu alt tarafta olduğu gibi görebilirsiniz. Buraya zaten mikrofonunuzu da ekler. Olur da burası çalışmazsa yapmanız gereken şuradaki masaüstü ses için konuşuyorum. Yani bilgisayarınızdan gelen ses için konuşuyorum. Buradaki üç noktaya basıp buradan özellikler diyorsunuz. Burada normalde varsayılan olur. Eğer burada yanlış bir durum varsa veya başka bir cihaz seçecekseniz buradan dilediğiniz cihazları seçebilirsiniz. Mesela ben şunu seçeyim. Zaten varsayılan bu bende ama örnek olması için tamam diyorum. Şimdi tekrar aynı şeyi yapıyorum. Gördüğünüz gibi ses dalgaları var, hareket ediyor. Mikrofon için de aynısı geçerli. Diyelim ki burada yanlış bir şey tanımladı. Yani mikrofonu yanlış algıladı, yanlış bir şey seçti. Buradan yine üç noktaya basıp özellikler diyerek buradaki varsayılan seçeneğine tıklayıp mikrofonunuzu seçebilirsiniz. Şu an bende zaten her şey yolunda olduğu için değiştirmeyeceğim. Şu anda ayarlarımız yayın için hazır. Ne yaptık? O B S'in kendi ayar sihirbazı ile yayın için bilgisayarımıza en uygun şekilde ayarı yaptırdık. Ardından ekranımızı ve kameramızı ekledik. Ses konusunda bir sıkıntı olursa nasıl gidereceğimizi gördük. Ve tabii ki Instagram profilimizi tarayıcı üzerinden açarak oluştur kısmından canlı sekmesine dokunup oradaki yayın bilgilerini ayarlar üzerinden O B S'e girdik.
Şimdi canlı yayına geçmek için buradan yayını başlat butonuna basıyorum. Birkaç saniye sonra görüntü buraya geliyor ve sağ üstte bulunan canlı yayına geç yazısına basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda canlı yayın başladı. Burada şu an prova yap yazıyor. Çünkü ben video çektiğim için bildirim herkese gitsin istemedim. O yüzden bu şekilde ayarladım. Burada normalde siz gösterdiğim şekilde herkese açık seçeneğini seçeceğiniz için herkese açık yazısını görürsünüz. Yan tarafta gördüğünüz gibi göz işaretinin yanında kaç kişinin izlediğini gösteriyor. Şu an kimseye bildirim gitmediği için tabii kimse yayına gelmediğinden sıfır. Burada gördüğünüz gibi yorum bölümü. Yorum bölümü canlı yayınınıza gelen insanların chatte yazdığı mesajlar. Burada gördüğünüz gibi olay kaydı diye bir seçenek var. Yayının ne kadar süre önce başladığını ve burada kaç F P S olduğunu, kaç bit değeriyle yayın yapıldığı gibi bazı ufak tefek teknik detayları gösteriyor. Sizin burada yapmanız gereken bu şekilde bu ekran üzerinden yayını takip etmek. Yayını sonlandıracağınız zaman ise sağ üstte bulunan canlı videoyu bitir yazısına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada canlı video sona erdi diye bir yazı çıktı. Şu anda canlı yayınımızı kapatmış olduk. Eğer Instagram üzerindeki canlı yayın ayarlarınızda kaydetme açıksa canlı yayınınızı kaydediyor. Dilerseniz buradan videoyu sil diyerek canlı yayını silebilirsiniz. Burada işte onay istiyor. Tekrar sil diyoruz. Ve az önce gerçekleştirdiğimiz canlı yayını silmiş olduk. Ardından buradan O B S'e gelip buradan da yayını durdur deyip işlemi tamamlıyoruz. Bu videoda sizlerle birlikte O B S üzerinden Instagram canlı yayını bilgisayar üzerinden nasıl yapılır bunu anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.